İbrahim aleyhisselam'ı yakmak için Nemrud'un yaktığı ateşe de böyle buyurmuştu. İşte bunlar gibi Allahü Teala Musa aleyhisselam'ı ve kavmini Kızıldeniz'de boğulmaktan kurtardığı gibi ihlaslı, dünyaya rağbet etmeyen, düşüncesi Allahü Teala olan kullarını da dünya denizinde boğulmaktan kurtarır. Allahü Teala dilediği kullarına lütuf ve ihsanını verir. Hayrın hepsi Allahü Teala'nın kudretindedir. Dilediğine verir, dilediğine vermez. Dilediğini zengin, dilediğini fakir yapar. Bütün bunlar Hak Teâlâ'nın kudretindedir. Ondan başka kimse bunlara kadir değildir. Akıllı kimse onun kapısına yapışır. Ondan başkasının kapısına gitmez. Ey cemaat! Görüyorum ki kullardan razısın fakat onların yaratıcısına kızıyorsun. Dünyanı imar edeyim derken ahiretini yıkıyor, harap ediyorsun. Kısa zamanda Allahü Teala'nın acı azaplarıyla karşılaşacaksın. O yüksek makamından ayrılacaksın. Hastalık, zillet ve fakirlik ile karşılaşacaksın. Sıkıntı ve kederlerin içine düşeceksin. Kendilerinden razı olduğun o insanların da dillerine ve ellerine düşeceksin. Allahü Teala bütün mahlukunu sana musallat edecektir. Ey uyuyan insan, uyan! Allah'ım bizi gaflet uykusundan uyandır. Amin. Ebu Müslim Havlani Hazretlerinin birkaç menkıbesini nakledelim. Ceylanlar Ebu Müslim Havlani Hazretlerine uğrarlardı. Bir defasında çocuklar ona, ne olur Allahü Teala'ya dua et de ceylan bize duruversin, ona elimizle dokunalım, sevelim diye ondan istirhamda bulundular. O da Allahü Teala'ya yalvardı. Çocuklar ceylan duruverdiği için dokunup sevindiler. Muhammed bin Şuayb Hazretleri bir zattan şöyle bildirir. Humus'tan çıkıp Şam'a doğru gidiyorduk. Gece sonunda Humus'tan dört mil ötede Umeyr denen yere uğradık. Orada bulunan kilise papazı bizim geldiğimizi duyunca yanımıza geldi. Siz kimsiniz? Dedi. Şamlıyız dedik. Siz Ebu Müslim Havlani'yi tanıyor musunuz diye sordu. Evet dedik. Ona gidince selamımı söyleyin. Kendisini kitaplardan İsa'nın yakın dostu diye gördüğümü söyleyin. Fakat göreceksiniz, onu hayatta bulamayacaksınız dedi. Gerçekten Guta denilen yere vardığımızda onun vefat haberi bize ulaştı. Ebu Müslim Havlani Hazretleri sevenlerine yaptıkları nasihatlerde buyurdular ki, acele etme. Acele eden ya hata yapar Veya hatalı duruma yakın olur. Ağır ve temkinli hareket eden o işte ya isabet kaydeder veya isabet etmeye yaklaşır. Acele şeytandandır. Ağır ve temkinli hareket etmek Allahü Teala'dandır. Umumiyetle aceleye sebep dünyalık toplama hırsıdır. Kanaat sahibi ol. Kanaat bitmeyen bir hazinedir. Sana ezelde takdir edilmemiş, sana ayrılmamış bir rızkı nasıl ister, nasıl onun peşine düşersin? Böyle bir şeye ne kadar uğraşsan kavuşamazsın. Nefsine fırsat verme. Allahü Teala'dan ve onun kaza ve kaderinden razı ol. Allahü Teala'dan başkasına rağbet etme. Allahü Teala'nın emirlerine ve yasaklarına riayet etmeye iyi sarıl. Böyle yaparsan Allahü Teala'yı tanıma nimetine kavuşursun. O zaman başında bütün ağırlığıyla duran dünya hafifler. Allahü Teala'dan başka her şey gözünde küçülür. Herkesin yanında kadrin ve kıymetin artar. Eğer önünde hiç kapalı bir kapı kalmamasını istiyorsan Allahü Teala'dan kork. Takva üzere ol. Takva her kapının anahtarıdır. Gerek şahsın, gerek hanımın, malın ve yaşadığın zamandaki kimseler hakkında Allahü Teala'ya itiraz etme, karşı gelme. Allahü Teala'ya senin veya başkasının içinde bulunduğu bir durumu değiştirmesini emretmekten kendini Allahü Teala'dan daha alim ve daha hikmet sahibi görme durumlarına girmekten utanmıyor musun? Halbuki sen ve başkaları hepiniz onun kullarısınız. Eğer dünyada ve ahirette Allahü Teala'nın rızasına kavuşan yakın kullarından olmak istiyorsan, sükûn üzere ol ve sükûtu tercih et. Kısaca dilsiz ol. Her şey hakkında olur olmaz konuşma. Çünkü Allahü Teala'nın veli kulları Allahü Teala'ya karşı edebi gözetirler.
Oradan kaybediyor zaten hep işte. Her şey atlıyor.
Allahü Teala tarafından kalplerine açık bir izin gelmedikçe ne bir hareket ederler ne de bir adım atarlar. Onların mübah şeylerden yemeleri, giyinmeleri ve diğer işleri de böyle bir izin ile olur. Ey cemaat! Hayatta olduğunuz müddetçe ömrü fırsat biliniz. Bir müddet sonra hayat kapısı kapanacak, bu dünyadan ayrılacaksınız. Gücünüz yettiği müddetçe hayırlı işler yapmayı ganimet biliniz. Tövbe kapısı açık iken ve elinizde bu imkan var iken bunu fırsat biliniz. Tövbe ediniz. Dua etmeye imkanınız varken Dua ediniz. Salih kimselerle beraber olmayı fırsat biliniz. Ey oğul, tembel olma. Çünkü tembel kimse devamlı mahrum kalır, pişmanlıktan kurtulamaz. Amellerini güzelleştir, insanlara iyi muamele et. Duayı elden bırakma. Rabbinin bütün işlerine rıza göster. Dilin ile dua ederken kalbin itirazcı olmasın. Kıyamet gününde insan dünyada hayır ve şer olarak bütün yaptıklarını hatırlar. Fakat orada pişmanlık fayda vermez. Ölüm geldiği zaman uyanırsın. Fakat bu uyanma da sana fayda vermez. Allah'ım, senden gafil olanların ve seni tanımayanların uykusundan bizi uyandır. Amin. Ey oğul, kötü kimselerle düşüp kalkman seni iyi kimseler hakkında kötü zanna düşürür. Allahü Teala'nın kitabının ve Resulünün sünnet-i seniyyesinin gölgeleri altında yürü. Felah bulursun. Ey cemaat! Allahü Teala'dan hakkıyla haya ediniz. Gaflette olmayınız. Zamanınız zayi olup gidiyor. Halbuki siz yiyemeyeceğiniz şeyleri toplamak, ulaşamayacağınız şeylerin peşinde koşmak, oturamayacağınız binaları kurmakla meşgul oluyorsunuz. Bütün bunlar size Rabbinizin huzurunda hesap vermek için duracağınızı unutturuyor. Halbuki